İmdat!
Sabahları kaos kokusu gibisi yoktur. <laughs>
Townsville Parkı'ndan şok gelişmelerle karşınızdayız. 10 yıldır kayıp olan Powerpuff kızların kardeşi Bliss'ina Utanium'un küçük evcil fili kılığına giren bir yılan tarafından ele geçirildiği ortaya çıktı. Ve an itibarıyla Townsville'in iyi vatandaşlarına korku salıyor.
Korku!
Ciyak, ciyak, ciyak.
Ciyak haklı Bob ve bu kesinlikle akşam trafiğini etkileyecektir. Aa!
Ben yakın çekim için hazırım.
Teknik arıza.
Sendeyiz Bob.
Sesli düşünüyor olabilirim ama durum birazcık kontrolden çıkmış gibi.
Oh, Bliss artık benim. Bütün güçleri de benim.
Oo, bu iyi değil. Şimdi ne yapacağız kurdele kafa?
Her zaman yaptığımız şeyi yine sorun çözeceğiz.
Yaşasın oyun zamanı. Oyun zamanı hemen bitti mi? Olamaz.
Asla. Daha yeni başladık.
Oo, işte şimdi eğleniyoruz.
Sazanlandı.
Oh.
Aksiyon baba.
Kızlar, nasıl düzelteceğimi biliyorum. Bu ışını kullanarak onları ayırabiliriz.
Profesör!
Profesör diyor ki, o hayır.
Bliss, endişelenme, ben Büyük Mojo Jojo seni kurtaracak. En sevdiğim arkadaşım. Bildiğin gibi profesörün eski... Aa!
Sen şehrimizi rahat bırak.
Ama gerçekten yok etmek istiyorum. Görünen o ki Townsville'in kaderine karar veremiyoruz. Ne dersiniz? İkiye bölsek mi? Bu dünya dışı bir şey olacak.
Satürn hepimizi yok etmeye geliyor.
Laz, şu an inek planların gerçekten işe yarayabilir canım.
Bilmiyorum ki. Satürn'ün bizi ikiye böleceği durum için hiçbir planım olmadı.
Planın yok mu? Bundan sonra yeni lider konusunu konuşsak iyi olur.
Dur, ne?
Profesör der ki, o hay aksi.
Denemediğimiz bir şey var.
Ya, yoksa o...
Aa, evet o.
Asla Olmaz.
Daha iyi bir fikrin mi var?
Zararı bir düşün ama.
Ah, Buttercup haklı. Zamanı geldi. Mutilator.
Aman tanrım.
Çok sert, sevimli, tamamen güvenli. Mutilator.
Kask mı oldun? Gerçekten mi?
Önce güvenlik Buttercup. Önce güvenlik.
Saldırın!
Şerefimle savaştım.
İyi deneme. Ama yanlış adamla uğraşıyorsunuz. Birbirine yakın aileleri hep sevmişimdir. Rahatsız edici derecede yakın.
Bliss! Mojo seni kurtaracak. Ah, yeah! Oh, Mojo spora gitse iyi olacak.
Aha. Hop.
Oh!
Bliss!
Özgürsün.
Ne oldu?
Ben oydum.
Ben de oydum.
Ben de oydum. Ben kimdi?
Sen de oydun. Sen gibi mi?
Kafam karıştı.
Townsville mahvoldu.
Ne?
Evet.